Hocalarım merhaba. Hani kısaca ders çalışma programı nasıl oluşturur? Bunun hakkında da bir örnek bir video hazırladım. Bu tamamen örnektir. Ders çalışma programını tavsiyem kendinizin hazırlaması. Çünkü sizi sizden daha iyi tanıyan kimse yok. Siz sabah mı daha iyi ders çalışıyorsunuz yoksa akşam vakitli mi sizin için daha uygun? Siz güne soru çözerek mi başlamak daha iyi geliyor veya deneme yaparak mı ders çalışmak daha iyi geliyor? Ders çalışırken konuyu çalışmak size daha çok mu verim sağlıyor yoksa yeteri kadar konu bol soru mu etkili oluyor? Yazdığınız zaman daha iyi mi anlıyorsunuz yoksa video ders notunun üstüne kısa kısa not aldığınız zaman daha iyi mi anlıyorsunuz? Dershanede hocayı dinleyip gelip işte evde, yurtta tekrardan video izlemek mi size verim sağlıyor ya da dershanede hocayı dinleyip sen gelip tekrar yapıp soru çözümüne odaklanmak mı fayda sağlıyor? Buna sizin karar vermeniz gerekiyor. Buradaki temel kriter önce bir ders çalışma aralığımızı belirlememiz gerekiyor. Yani bunun için de şöyle bir şey hazırladım. Günlük zamanı belli kriterlere göre ayırdığınız zaman çalışabileceğiniz zaman aralığı daha net olur hocam. Şimdi hocalarım, örnek veriyorum, hani eğer evdeyseniz, kendiniz çalışıyorsanız veya işte 3 gün dershaneye gidiyorsanız, 4 gün evdeyseniz nasıl çalışabilirsiniz? Ben kendime örnek vereyim. Ben haftada 4 gün dershanem vardı. 3 veya 4 gün dershanem vardı. 3 günde kendim çalışıyordum. Ve ben sabah çalışmak benim için daha verimli oluyordu. Güne erken başlamaya çalışıyordum. Ortalama 6.30-7 gibi ders çalışmaya başlıyordum. Hani sabah başladığım için zihin daha berrak oluyor, daha zinde oluyordum. Kahvaltıya kadar veya öğle vaktine kadar konu çalışmalarımı aradan çıkartıyordum. Daha sonra hani en verimli olan zamanda mesela sabahla öğle arasına genellikle zorlandığım ana dersleri koyuyordum. Konu çalışmalar oluyordu burada. Buraya çok fazla video izleme bırakmıyordum. Çünkü zihnim daha berraktı. Benim video izlemelerim genellikle öğlenden sonra oluyordu. Öğlenle ikindinin arası zamanlarda oluyordu. Akşam yatsı zamanları artık genel tekrar ve soru çözümüne odaklanıyordum. Yani ben işin büyük kısmını sabahtan halletmeye çalışıyordum. Çünkü zihnim berrak, daha sakin ortam var. Hani ev ortamında oluyorsunuz, ekstra bir iş çıkmıyor. Genellikle daha uygun oluyordu. İlerleyen zamanlarda programa deneme eklediğim zaman da genellikle yine 6-6.30 gibi kalkardım.
Direktmen denememin başına otururdum, denemeyi çözerdim. Daha sonra kahvaltı, bunun analizi olurdu. Yani en sakin, en verimli zamanınızı bir belirleyin ve bu zaman aralığı kaç? 3 saat mi? 4 saat mi? 5 saat mi? 2 saat mi? Bunu belirledikten sonra size en çok faydası olan, en çok zorlandığınız kısımları ve en müsait olduğunuz zamanı buraya koymaya çalışın. Çünkü sabah kısmı benim için daha müsaitti. Konu çalışmalarım, denemelerim burada oluyordu. Öğlenle ikindinin arası genellikle ben eğitim dersleri koyuyordum. Çünkü onların daha kısa oluyordu, daha öz oluyordu. Soru çözüm videosu yapıyordu. İkindi ile akşam arası olan kısımda genel kültürüm iyiydi, seviyordum. Genel kültür derslerini koyuyordum ki buraya birazcık daha yorulsam bile algılayabiliyordum. Artık akşamla yatsı arası da testlerimi çözerdim, genel tekrar yapardım, bırakırdım. Şimdi zaman aralığınızı siz kendinize göre yapmanız gerekiyor. Bu benim kendi günlük rutinimdi. Siz bunu işte sabah uyandım, kahvaltımı yaptım, ders çalışmaya başladım. Öğle yemeğine kadar güzel bir şekilde ders çalıştım. Daha sonra devam ettim. Akşam uyku vakti olarak ayarlayabilirsiniz. Veya hem dershane hem okula giden hocalarım. Yani sabah kalkıyorlar, okul süreci oluyorlar. Okuldan sonra hemen dershaneye gidiyorlar. Dinlenme oluyor. Ders çalışma aralıkları daha kısa oluyor. Yani onların ders çalışması yine kendi programları var. Bununla ilgili de yine derece yapan bir hocamız vardı ikinci öğretimde. O da hazırlamıştı mesela. Onu da izleyebilirsiniz. Ya güne çok erken başlayıp okula gitme vaktine kadar, yani üniversiteye gideceği kısma kadar ders çalışıyordu veya gece daha iyi ders çalışıyordu, verim alıyordu. Bunu uykusundan gecenin ilerleyen saatlerine kadar çalışabiliyordu. Şimdi çalışan hocalarımız da var. Ücretli öğretmenlik yapan var. Farklı sektörlerde çalışan hocalarım da var. Yani ders çalışma programının en temel kritik noktası biz siz günlük çalışma aralığınızı belirlemek. Çalışma aralığınızı belirlemek. Ben hangi saatlerde müsaitim ve buralara hangi dersleri öncelikli olarak yerleştirmem gerekiyor, eklemem gerekiyor. Bunu yapmanız lazım. Bunu yaptıktan sonra hocalarım bunu en az 2 hafta boyunca bir deneyimleyin. Eğer belirlediniz ve belirli zaman aralıkları çıkarttınız, 2 hafta boyunca bu zaman aralıklarından verim alıyorsanız devam edin. Baktığınız verim alamıyorsunuz, bunu esnetme, değiştirme veya güncelleme yoluna gidebilirsiniz. Dediğim gibi ders çalışma programlarını biz hazırlıyoruz. Buna uymak da bizim sorumluluğumuzda. Bunu güncellemek, değiştirmek, daha etkili hale getirmek de bizim elimizde. Hani bu kesin kes değişmeyecek. Bir defa ders çalışma programı yaptım. Buna bir ay boyunca, 2 ay boyunca çalışacağım, değiştirmeyeceğim anlamı çok zararlı bir süreç. KPSS temel süreç. Sana fayda sağlayan neyse ona odaklanmak. Fayda sağlayamadığın, zarar gördüğün, ilerleme kaydetmediğin yerde erkenden sonlandırmak.